Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC hakkında konuşacağız. LUNC için yeni bir marketing yani pazarlama ekibi kuruluyor. Bunun fiyata etkileri ilerleyen süreçte nasıl olur? Global çapta LUNC'yi yeniden popüler yapabilir mi? Bunlarla ilgili fikirlerimi sizlerle paylaşacağım. Yeni haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi ilk olarak LUNC'daki genel tablodan başlıyoruz hemen hızlı bir şekilde. Şu anda son 24 saatte %0.67'lik 69'luk gerileme görüyoruz. Market cap'te yine aynı şekilde fiyatla doğru orantılı düşüş var. 505 milyon dolar seviyesine çekilmiş durumda ve Coin Market Cap'te 79. sıraya gerilemiş durumda. Hacmine baktığımız zaman %15'lik bir yükseliş görüyoruz. 32 milyon dolar seviyesine yükselmiş durumda ama şöyle 7 günlük tabloya bile baktığımız zaman aslında neredeyse 7 gündür fiyat hem aynı seviyelerde hem de aynı hacimde çok değişen bir durum göremiyoruz ne yazık ki. Tabi ara ara işte Bitcoin kaynaklı bir sert düşüş görmüştük. Bunun dışında çok bir değişiklik yok ne yazık ki LUNC'de. Bunun yanı sıra tabii ki haberler gelmeye devam ediyor. İşte bir önceki videomuzda paylaştık. Binance yakımlara devam edeceğini açıkladı. Bunun yanı sıra işte toplulukta yeni oylamalar devam ediyor. Şimdi birazdan da yeni bir tanesini paylaşacağım. İlk olarak haberimize geçelim dilerseniz. Terra Rebels'ın bir paylaşımı var arkadaşlar. Terra Classic için Global Marketing ekibi kuruluyormuş ve bu ekip LUNC'u temsil edecekmiş diye başlıyor. Sonrasında LUNC'un bizde dahil kimsenin temsiline ihtiyacı yok. Dünyada LUNC'u bilmeyen yatırımcı var mı? Kriptonun en büyüğü CZ LUNC özelinde haber yapan bizi takip etmiyor mu? İyi niyetle yapılan her türlü katkıyı destekleriz. Ancak geçtiğimiz bir yıllık süreçte iyi niyetli oluşumları pek göremedik demiş. Sonrasında yine de bu ekip iyi çalışsın, her zaman destekleriz diye kendi yorumunu yapmış. Şimdi burada aslında bizi ilgilendiren durum şu. LUNC için bir marketing ekibi kuruluyor. Evet, hani TR Haber Portalı bunu destekler desteklemez. Bu bizi pek ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren durum burada global marketing ekibinin kuruluyor olması. Tabii faydası olur mu? Faydası olabilir. Zararı da olabilir. Çünkü baktığımız zaman eğer bu proje düzgün yönetilmezse burada ayrılan para topluluğun işte havuzundan çıkan bir para. Bu sebeple böyle düşündüğümüz zaman kötüye kullanılan bir para topluluğun zararına olacaktır. Daha iyi geliştirilebilecek bir proje varken belki işte marketing alanına yöneldiği için bu ekip belki de hani zarar edeceğiz. Bu sebeple hani evet Birazcık kafalarda soru işareti var ama iyi de gidebilir. Baktığımız zaman çok fazla bu şekilde kazanç sağlayan coinler var. Örneğin Floki bunların başında geliyor. Çok fazla reklam yaptılar. Çok fazla reklam verdiler. İşte Hindistan'da kriket takımlarına sponsor oldular. Ne bileyim, aklıma gelmeyen bir sürü sponsorluk yaptılar. Sonrasında da artık bir yerden sonra Floki'de ufak çaplı yükselişler gördük ve sonrasındaysa Binance'de listeleme geldi. LUNC Coin'de böyle bir durum söz konusu değil tabii ki. Binance halihazırda zaten listelemiş ve destek vermeye devam ediyor LUNC Coin'e. Hani o konuda bir sıkıntı yok ama çok daha fazla yayılabilir. Şu anda evet kriptoda da birazcık hacim düşüklüğü var. Biraz daha çekilme görüyoruz. Bu sebeple aslında her ne kadar LUNC topluluğu dağıldı, işte birbirine düştü diye düşünsek de aslında burada biraz yatırımcıların pasifi oynamasında da katkı payı var. Çünkü piyasalar şu anda çok durgun. Yani normal şartlarda işte Bitcoin'de de bu kadar durgunluğu görmüyorduk. İşte arada sırada yükselişler, düşüşler yaşanıyor ama bu kadar dümdüz bir şekilde ilerleyen çok sık rastlamıyorduk. Böyle olduğu zaman da yatırımcılar biraz daha sessiz kalıyor. Yani LUNC Coin'de yaz aylarında %20, %30'luk yükselişler gördüğümüz zaman herkes tweet atıyordu. Bu sayede ne oluyordu? Herkes görüyordu. Ama şu anda böyle bir durum da söz konusu değil. O yüzden aslında reklam pazarlaması biraz daha şu sıralar en azından piyasa bu kadar durgunken, herkes biraz daha köşesine çekilmişken PR ekibinin biraz daha bu işi yönetmesi doğru olabilir diye düşünüyorum. Şimdi bununla ilgili teklif var. Dilerseniz ona da bir bakalım. Global Marketing ekibi ne ihtiyacımız var? Bir pazarlama ve strateji ekibine ihtiyacımız var demişler. Sonrasında kendimi Nicholas Bowley Kanada'da kıdemli pazarlama lideri olarak öneriyorum. Güzel lady'miz LUNC'un imajını büyütmeye, katılmaya istekli her ülkeden temsilciler ekleyeceğimiz için ekibimiz sürekli büyüyecek. Amacımız geleceğimizin haritasını çıkarmak ve ilgili bilgileri topluluğa daha iyi iletmek olacaktır. Maaşımız 0 dolar olacak. Bağış toplama etkinlikleri, canlar ve sponsorluk yoluyla %100 bağış esasına göre çalışacağız. Başka bir şey yapmadan önce kimliğimizi bulmalıyız. LUNC Coin'in ne olmasını istiyoruz. Bu yeni hedefler için her gün biraz çalışıyoruz. Çünkü bu bir kısa mesafe koşusu değil, bir maraton ve sağlam temellere ve birleşik bir sese ihtiyacımız var demiş. Kesinlikle katılıyorum. Şu anda LUNC Coin'in gerçekten tek bir sesi olması lazım. Topluluğun tek bir sesi olması lazım. Tamamıyla çalışma odaklı ilerlememiz lazım. Bir işte plan üzerinden ilerlememiz lazım. Şu anda LUNC Coin'de herhangi bir plan yok gibi gözüküyor şu anda. Evet, hani USDC'nin repeg'i önemli. LUNC Coin'in düzeltilmesi ve işte ağ üzerindeki güvenlik açıklarının kapatılması çok önemli. Ama bunlarla ilgili bir çalışma görmüyoruz. Evet, USDC ekibi kuruluyor. İşte L1 ekibi, L2 ekibi çalışıyor deniyor ama bunlarla ilgili topluluğu ne yazık ki bilgilendirmiyorlar.
Bakalım neler olacak bu global marketing ekibi çalışmalara tabii ki başlarsa eğer ne gibi sonuçlar doğuracak, bunları da görmüş olacağız. Şu anda ama zaten %23'lük evet oyu ve %73'lük hayır oyu söz konusu. Muhtemelen gelmeyecektir. Çünkü işte TR Haber portalının bahsettiği gibi evet hani böyle çok fazla çalışma oldu ama insanlar diyor ki hani bu bir senelik süreçte iyi niyetli ne yaptınız ki yani? Bir senelik süreçte evet stakingler açıldı, yakımlar yapıldı ufak tefek ama onun dışında hiçbir şey göremedik. Çok fazla oylama oldu. İşte bunun sonucunda belki işte lunchlar alındı, paralarını aldılar vesaire ama çok bir çalışma göremedik. Burada aslında bu konuda da haklı olduğunu düşünüyorum. Ki buradaki doğrulayıcıların da aynı şekilde bu fikirle ilerleyip burada hayır oyu kullandıklarını düşünüyorum. Bu marketing yani pazarlama sizce nasıl etkiler LUNC'u? Eğer gelirse, gelme gibi bir durum söz konusu olursa LUNC'u olumlu mu etkiler, olumsuz mu etkiler? Sizler ne düşünüyorsunuz? Bu konuda fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Bunun yanı sıra bu videoda anlattığımız hiçbir şey tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, sizlere MEXC borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Şu anda MEXC borsasında 20 USDT değerinde çok kolay bir şekilde kazanabileceğiniz etkinlik var. Yapmanız gerekenler bizim linkimizde MEXC borsasına kayıt olmak. Sonrasında da 7 gün içerisinde eğer işte vaktiniz varsa o gün içerisinde, yoksa bu 7 gün içerisinde de yapabilirsiniz. KYC doğrulamasını tamamlamak. Bunu yaptığınız takdirde 20 USDT değerinde vadeli işlem bonusu kazanacaksınız. 20 USDT'yi kazandıktan sonra eğer 15.000 dolarlık yani 15.000 USDT değerinde vadeli işlem hacmi oluşturursanız hem siz hem biz 5MX ödül kazanıyorsunuz. Bunu da yine sizlerle paylaşmak istedim. Yapmanız gerekenler dediğim gibi çok basit. Açıklamadaki linkten veya yukarıdaki çıkan karttan MEXC borsasına kayıt olarak bu etkinliğe katılabilirsiniz. Şimdi videomuza devam ediyoruz.